Selam arkadaşlar. Bugün hama boncuktan Tanjiro'yu yapacağız. Şimdi hemen başlayalım. Şimdi ilk önce ayaklarını yapacağız. Burada birazcık hızlandırdım çünkü çok uzun sürüyor. Ayaklarını yapmaya başladım. Sonra yavaş yavaş vücuda geçtim. Vücut için yeşil, siyah ve beyaz kullandım. Burada da yapıyorum. Evet, şimdi vücut kısmı bitti. Şimdi yüz kısmı, kısmına geçiyoruz. Bence en zor kısımlardan, yani kısımlardan demeyeyim de kısım. Burada kafasını yapmaya başlıyorum. Birinci sıraya yapıyorum ilk önce. Sonra ikinci sıraya geçiyorum. Yani gözlerinin altını mor yapmıştım ama sonra vazgeçip pembe yaptım. Yani burada da görmüş olduğunuz gibi. Sonra siyah şey gözleri koydum. Küpelerini yaptım. Hala kafasını yapmaya devam ediyorum. Burada yani şey kafasını şeyini tamamlıyorum.
Şimdi devam ki. Burada Tanjiro'nun saçını yapmaya başlıyorum. İlk önce siyahları koydum. Sonra burada yara izini beğenmedim. Yarı yani değiştirdim. Şimdi bunu ütüleyeceğiz. O zaman ütülemeye gidelim. Şimdi ütüleyeceğiz. Yağlı kağıdı böyle koyuyoruz. Sonra da üstünden ütülüyoruz. Bunu anlamak için zaten anlaması yani kolay. Şimdi şöyle, şuralar daha parlak, buralar daha şey yani saydam. O yüzden yani parlatmaya çalışacaksınız. Yani görünecek, yapışacak. Ondan sonra birleşiyor zaten.
Şimdi ütüledik. Yani açacağız. Çalışacağız. Ha, şurası olmamış pek. Şimdi orayı bir daha mı yapsak? Evet arkadaşlar, şimdi ben ütüledim. Şimdi bunu kaldıracağız. Şimdi bu bayağı bir sıcak. Bu soğusun. Bunu yerinden çıkarıp size göstereceğim. Evet, şimdi birazcık soğumasını bekledik ve soğudu. Şimdi çıkarıyorum. Yani çok da soğumamış ama, ama çok kolay çıktı. Şimdi şöyle göstereyim. Şöyle. Of, çok sıcak. Ha, şöyle ya da şöyle göstereyim. <laughs> Nasıl göstereceğimi de şöyle göstereyim. Şöyle. Ama sonuç güzel oldu. Eğer başka bir anime karakteri yapmamı istiyorsanız hama boncuktan yorumlara yazın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.